Mehir hiç şüphesiz Kur'an'ın ve sünnetin hükme bağladığı şer'i bir meseledir. Ve bu açıdan mehir temelde iki şekilde görülür. Birincisi mehir belirlenmeden yapılan nikah, ikincisi mehir belirlendikten sonra yapılan nikah ve her bir hüküm de kendi arasında ikiye ayrılır. Mehir belirlenmeksizin yapılan nikahlara baktığımızda cinsel ilişki, nikah yapılıp cinsel ilişki söz konusuysa işte bu meselede mehir zengin ya da fakir mehir misli açısından mehir vermekle söz konusudur. Ama eğer mehir belirlenmemiş ise ve bu kimse ile cinsel ilişki yoksa ve nikahtan sonra boşanma söz konusuysa Bakara suresi iki yüz otuz altı ayetinde Rabbimiz Allah Azze ve Celle ve metti'uhunne, onları yararlandırın, yani onları razı edin şeklinde alimlerin ittifakıyla o kadını hoşnut edip razı edip ona bir şeylerin, hediyenin verilmesi ile ilgilidir. Bu birinci yönüyle. İkincisi ise mehir belirlendikten sonra yapılan nikahtır. Eğer mehir belirlenmiş, cinsel ilişki olmaksızın boşanma söz konusuysa hiç şüphesiz ki bu e, mehrin yarısının verilmesidir. Nitekim Rabbimiz Allah Kerim kitabında Bakara iki yüz otuz yedi ayetinde fenisfu me farattum, size farz kılan o mehrin yarısının verilmesidir. Ama eğer cinsel ilişki söz konusu olmuşsa erkek bu kadına söz verdiği mehrin tamamını yerine getirmek ile mükelleftir.